Yarış zamanından herkese merhabalar. 28 Aralık 2025 Pazar İzmir 2. Altılı Ganyan tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. İzmir'de 9 koşudan oluşan gayet zevkli ve bir o kadar da çekişmeli geçmeye aday koşular bizleri bekliyor. Bizler de yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanları dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz diyoruz. Ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçiyoruz. Yarın İzmir'de altılı ganyanın ilk ayağı günün dördüncü koşusuyla saat 15.30'da handikap 17, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pistte start alacağı oldukça zorlu bir koşuyla başlıyor. Ben burada sizlere 6 safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki 4 numaralı Mancunian Bedi isim safkan olacaktır. Jockey Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan formda isim denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda 1 numaralı Muchacho Apprentice Ali Mehdi Altın idaresinde burada 4 numaralı Mancunian Bedi isim safkana çok ciddi rakip olacaktır. Daha sonra 5 numaralı Alon Wolf, 7 numaralı Brave Fire, 6 numaralı Bella Mare ve son olarak da 3 numaralı The Big Bang isimli safkan Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde Altılı Ganyan'ın ilk ayağında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimlerdir. Sıralamam 4, 1, 5, 7, 6 ve 3 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. İzmir'de Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda ise handikap 15. 4 ve yukarı Arapların uzun mesafeli 2100 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere 5 safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki son koşusundaki ikinciliği gayet başarılı olan Jockey Alaaddin Küründük idaresinde start alacak olan 3 numaralı Türkan Hanım isimli safkan yarın denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakip hanesine baktığımızda ise 6 numaralı Sarsala Jockey Onur Atmaca idaresinde bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Daha sonra 7 numaralı Akel abi, 8 numaralı Rüzgar Tepesi ve son olarak da 4 numaralı Baba Yürekli Jockey Hüseyin Şimşek idaresinde Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında benim sizlere önereceğim şanslı safkanlardır. Sıralamam 3, 6, 7, 8 ve 4 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Yine dediğim gibi tutmuş olduğunuz isimleri değerlendirebilirsiniz.
İzmir'de altılı ganyanın 3. ayağına baktığımızda ise kısa vade 7. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere yine 5 safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki 9 numaralı Majestic Flow isimli safkan Jockey Ali Yıldız idaresinde benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Rakiphanesine baktığımızda ise Jockey Mehmet Kaya idaresinde daha önce bir kez start alıp o koşuyla kazanma başarısı gösteren 4 numaralı Esra Rengiz ikinci sıradan sizlere önereceğim isimdir. Daha sonra 2 numaralı Aslan Halil'im, 8 numaralı Wolf Dit ve son olarak da 6 numaralı Junior Başkan isimli safkan Altılı Ganyan'ın 3. ayağında benim şans verdiğim isimlerdir. Sıralamam 9, 4, 2, 8 ve 6 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. İzmir'de Altılı Ganyan'ın 4. ayağına baktığımızda ise şartlı 5. Dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere 2 numaralı Gündüz Düşü isim safkanı kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Tolga Yıldız idaresinde ağır kilosuna rağmen bu kurdaki rakiplerini geçmesini bekliyorum ve sizlere günün banko ismi olarak önermek istiyorum. Gündüz Düşü Tolga Yıldız idaresinde Altılı Ganyan'ın 4. ayağında benim banko tercihim olacaktır. İzmir'de Altılı Ganyan'ın 5. ayağına baktığımızda ise Maiden dişlere ait 3 yaşlı Arapların 1600 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere iki isim önermek istiyorum. Bunlardan ilki 1 numaralı Arlin Su isim safkan olacaktır. Jockey Muhammed Mirbilgin idaresinde start alacak olan formda isim uygun rakipleri yanında benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Bu safkana tek bir tane rakip önermek istiyorum. O da son koşusunu kesinlikle formunu ölçü almadığım Jockey Ömer Faruk Özen idaresinde start alacak olan 10 numaralı Tamer Kız burada 1 numaralı Arlin Su isim safkana çok ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkan ayrımsız bir şekilde kuponlarda bulunması gereken isimdir. Benim sıralamam 1 ve 10 numaralı safkanlar Altılı Ganyan'ın 5. ayağında yeterli olacaktır. İzmir'de Altılı Ganyan'ın son ayağına baktığımızda ise handikap 14. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Benim burada sizlere önereceğim 4 safkan var. Bu 4 safkandan ilki ekürü koşma avantajına sahip olan Jockey Muhammed Mirbilgin idaresinde start alan 4 numaralı Blue Reflection isimli safkan benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise 6 numaralı Dragon Bora Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde start alıyor ve bu safkan burada 4 numaralı Blue Reflection isim safkanın en ciddi rakibidir. Daha sonra 7 numaralı Dragon Runner ve son olarak da 9 numaralı Primus Jockey Erhan Yavuz idaresinde Altılı Ganyan'ın son ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam 4, 6, 7 ve 9 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, İzmir'de yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanları dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktardık. Tabii ki her zaman hatırlatıyoruz. Öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz. Şimdiden yazdığınız ganyan şansınız daim olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.